Merhaba. Bugün zihnimizin hatta kalbimizin derinliklerine e, biraz farklı bir yolculuk yapacağız. Elimizdeki kaynaklar ilginç. Kalbi gıybet ve kötü zandan sakınma üzerine bir şerh, yani bir yorumlama.
Evet, yani başkaları hakkında ne düşündüğümüzün, o içimizden geçenlerin bile bir önemi var mı yok mu bunu sorguluyor.
Aynen öyle. Görünüşe göre cevap evet. Bu metinler kalben gıybet diyor. Biz ona kötü zan ya da suizan da diyebiliriz sanırım. Bunun ne olduğunu, neden önemli olduğunu ve bugüne ne söylediğini e, beraberce anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Yani bu kaynaklar genelde göz ardı ettiğimiz bir alana, düşüncelerimizin, niyetlerimizin ahlaki boyutuna odaklanıyor. Başkaları hakkında farkında bile olmadan içimizde oluşturduğumuz o yargılara dikkat çekiyor aslında.
O zaman hemen başlayalım. İlk soru. Tam olarak neden bahsediyoruz? Bu suizan ya da işte kalben gıybet ne demek bu? Yani aklıma kötü bir şey geldi, hemen günaha mı girdim?
Yok, tam olarak öyle değil. İşte kaynak burada çok e, net bir ayrım yapıyor. Diyor ki aklına aniden düşen, hani o gelip geçici olumsuz fikirler,
Havatır mı deniyordu onlara?
evet, havatır veya hadisi nefs, yani iç konuşmalar, hatta anlık şüpheler, bunlar affedilmiş sayılıyor. Çünkü irademiz dışında olabilirler çoğu zaman.
Anladım.
Asıl mesele, yani yasaklanan şey, kalbin bir başkası hakkında olumsuz bir yargıya varması, o yargıyı benimsemesi ve orada kök salması. Akdi kalp diyor kaynak buna. Yani kalbin o düşünceye bağlanması, karar kılması.
Yani zihinden geçen bir bulut gibi değil de kalbe yerleşen bir fikir.
Aynen öyle, kemikleşen bir negatif kanaat. Hatta Hucurat Suresinin on ikinci ayetine de atıfta bulunuyor. Ey iman edenler, zannın çoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. İşte o günah olan zan, bu kalpte karar kılınan, yerleşen türden olanı, geçici düşünceler değil yani.
Neden bu kadar önemli? Yani sonuçta kendi içimde olup bitiyor bu. Kimseye fiziksel bir zararı yok gibi.
İşte kaynağın temel argümanı tam da bu noktada devreye giriyor. Çok net bir ifade kullanıyor. Esrar-ı kulubu ancak Allahul guyub bilir.
Yani kalplerin sırlarını sadece Allah bilir.
Aynen öyle. Kalplerin sırlarını, niyetlerin iç yüzünü yalnızca O bilir. Bu yüzden elimizde çok net, çok açık, yani yoruma hiç yer bırakmayacak kadar somut bir kanıt olmadıkça,
Kaynak nasıl ifade ediyordu onu? Ayanen.
evet, ayanen sana münkeşif olur da tevili kabul etmez. Yani apaçık sana görünür de başka türlü yorumlanamaz bir durum olmadıkça bir başkası hakkında olumsuz bir yargıya kesin olarak varma hakkımız yok diyor.
Yani bilmediğimiz bir alanda hüküm vermeye kalkışmak gibi.
Kesinlikle başkasının kalbini yargılamak bir nevi haddimizi aşmaktır diyor kaynak. Aslında temelinde bir alçak gönüllülük çağrısı var. Biz insanların içini bilemeyiz.
Bu güçlü bir argüman hakikaten, haddini bilmek. Ama bazen oluyor işte, içimize bir kurt düşüyor, bir kötü his beliriyor. Hani delil yok ortada ama bu hislere ne diyeceğiz peki? Nereden çıkıyor bunlar?
Hah, işte kaynak bu tür hisleri veya kanıtsız olumsuz düşünceleri doğrudan şeytanın fısıltısı, vesvesesi olarak tanımlıyor. Şeytanı layinin vesvese ve ilkasıdır diyor.
Bayağı net bir ifade.
Evet, hatta şeytan için efsakı feseka yani yalancıların en yalancısı diyor. Bu yüzden bu tür hisleri hemen yalanlamak, yani hayır bu doğru değil demek gerektiğini söylüyor. Yine Hucurat suresine dönüyor, bu sefer altıncı ayete.
O ayet ne diyordu?
Eğer güvenilir olmayan yani fasık biri bir haber getirirse doğruluğunu araştırmadan hemen inanmayın diyor. Kaynak bu ayetin iniş sebebi olarak da Velid bin Ukbe olayını anlatıyor. Hani bir kabile hakkında yanlış bilgi getirmişti.
Evet, hatırladım.
Prensip şu yani, belirsiz işaretlere veya içimizdeki o kötü hislere hemen atlayıp yargıya varma. Çok da güzel bir örnek veriyor bununla ilgili.
Neymiş o?
Diyor ki, mesela ağzı şarap kokan birini görsen bile hemen onu suçlayamazsın, ceza veremezsin. Belki ağzını çalkalamıştır sadece, belki de zorla içirilmiştir. Şüphe kesinliğin yerini tutmaz, araştırmadan, emin olmadan yargılama diyor.
Şarap kokusu örneği gerçekten çarpıcı, şüphenin hüküm vermek için yeterli olmadığını çok net gösteriyor. O zaman bu suizan dediğimiz şey öyle basit bir düşünce hatası falan değil, bayağı ciddi bir mesele olarak ele alınıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle, çok ciddi. Kaynak bunun ciddiyetini vurgulamak için peygambere atfedilen bir sözü aktarıyor. İnnallaha harrama minel müslimi demahu ve malahu ve en yuzanne bihi zammessu.
Yani.
Yani Allah Müslümanın kanını yani canını, malını ve onun hakkında kötü zanda bulunulmasını haram kılmıştır. Bakın bu çok ağır bir ifade.
Evet, kan ve malla aynı kefeye koyuyor neredeyse.
Aynen, birinin canına kıymak, malına el uzatmak ne kadar büyük bir haksızlıksa, onun hakkında delilsiz, dayanaksız kötü zan beslemek de manevi olarak aynı derecede ağır bir yasak olarak konulmuş. Peki ne zaman şüphelenmek veya olumsuz bir yargıya varmak meşru olabilir?
İşte onu soracaktım, hiç mi olmaz?
Kaynak diyor ki, ancak birinin malına el koymayı meşru kılacak kadar kesin delil varsa, yani ya bizzat gözünle görmüşsündür, müşahede etmişsindir, olumsuz zan temelsizdir ve bundan kaçınmak gerekir.
Ya da
Anladım.
Peki diyelim ki e, aklıma olumsuz bir düşünce takıldı birisi hakkında. Bunun gelip geçici bir vesvese mi olduğunu, yoksa kalbimde yerleşmeye başlayan o yasaklanmış türden bir zan mı olduğunu nasıl ayırt edebilirim? Hani kendi içimde bunun kontrolünü nasıl yaparım?
Kaynak burada da bazı pratik işaretler veriyor aslında. Diyor ki, eğer o kişiye karşı kalbinin değiştiğini hissedersen, mesela ona karşı bir soğukluk, bir uzaklaşma, hani bir tür nefret hissettiğini fark edersen veya onu eskisine göre daha itici, daha ağır bulmaya başlarsan, istiskal diyor buna.
Nasıl yani? İstiskal. E ağır bulmak yani.
Evet. Ya da eskiden ona gösterdiğin ilgiyi, saygıyı, hatır sormayı falan artık eskisi gibi yapmakta bir isteksizlik, bir gevşeme hissedersen, kaynak bunu müraatından ve tefakkut ve ikramından fütur eder diye ifade ediyor. Yani ona karşı gösterdiğin özen azalırsa, işte bunlar diyor o düşüncenin kalbinde kökleşmeye başladığının işareti olabilir.
İlginç işaretler bunlar.
Ve yine bir hadise atıf yapıyor, müminde üç hal vardır diyor ve devamında suizandan çıkış yolu onu gerçekleştirmemektir diyor. Kaynağın yorumu burada önemli. Bu gerçekleştirmemek ne demek?
Ne demekmiş?
Hem hem kalben o yargıyı kesinleştirip benimsememek, yani içeride onu onaylamamak, hem de o zanna dayanarak dışarıya yansıyan bir davranışta bulunmamak. Mesela tavır almak, soğuk davranmak gibi. Yani hem içeride hem dışarıda o zannı beslememek gerekiyor.
Anladım. Yani hem kalpte karar kılmamak hem de eyleme dökmemek. Bu işaretler önemli tabii ama insan bazen kendini kandırabilir. Hani yok canım bu vesvese değil ben anladım benim sezgilerim kuvvetli falan diyebilir. Bu kendini haklı çıkarma tuzağına karşı ne diyor kaynak?
İşte bu. Bu tam da kaynağın uyardığı çok kritik bir nokta. Şeytanın insana tam da böyle fısıldayabileceğini söylüyor.
Nasıl yani?
Yani bu olumsuz düşüncelerin kişinin kendi zekasından, fetanetinden, anlayışının kıvraklığından, fehmin süretinden veya ferasetinden kaynaklandığını düşündürtebilir.
Ben anlarım, benden kaçmaz gibi.
Aynen öyle. Hatta işi daha da ileri götürüp mümin Allah'ın nuruyla bakar gibi dini bir ifadeyi bile bu yanlış zanları meşrulaştırmak için kullanabileceğini belirtiyor. Ama kaynak diyor ki hayır, bu tam tersi. Bu durum aslında şeytanın aldatmacasıyla ve karanlığıyla bakmaktır. Şeytan-ı leyinin gurur ve zulmetiyle nazırdır.
Oo, çok sert bir ifade bu.
Evet, gerçekten Allah'ın nuruyla bakan kişi kardeşine delilsiz kötü zan beslemez diyor. Yani o ben anladım, sezdim hissi aslında çok tehlikeli bir tuzak olabilir.
Bu da gerçekten önemli bir uyarı.
Peki ya bilgi dışarıdan gelirse? Mesela güvendiğim, adil bildiğim biri geldi, bana başkası hakkında olumsuz bir şey söyledi. Ne yapacağım şimdi? Söyleyene inanmazsam ona haksızlık etmiş olmaz mıyım? İnansam hakkında konuşulana mı haksızlık etmiş olurum? Zor bir durum.
Çok hassas bir denge, evet. Kaynak da bunun farkında. Diyor ki, adil bildiğin birine hemen inanmazsan, evet bu sefer ona karşı suizan etmiş olabilirsin. Ama, ama hemen inanmak yerine durumu araştırmak, bahsetmek gerektiğini söylüyor.
Aması ne?
Şunu sormayı öneriyor. Haberi getirenle hakkında konuşulan kişi arasında bilinen bir düşmanlık, adavet, bir kıskançlık, muhasede veya bir rekabet, hani birbirini alt etme çabası, tanüt var mı?
Yani arada bir çıkar çatışması, bir ön yargı sebebi olabilir mi diye bakmak lazım.
Kesinlikle. Çünkü şeriatın bile, yani hukukun bile babanın oğlu lehine veya düşmanın düşmanı aleyhine şahitliğini kabul etmediğini hatırlatıyor. Töhmet şüphesiyle. Eğer böyle bir şüphe varsa veya durum belirsizse en doğrusu ne?
Nedir?
Yargıyı askıya almak, tevakkuf etmek diyor kaynak. Yani ne tam inanmak ne de tam reddetmek. O kişinin durumu senin için hala örtülü, mestur kalmalı. Bir de çok önemli bir nokta daha var.
Nedir o?
Sürekli başkalarının ayıplarını konuşmayı, hani dedikodu yapmayı adet edinmiş kişilerin sözüne hiç itibar etme diyor. Dışarıdan adil görünseler bile.
Neden?
Çünkü bu kişiler aslında sürekli gıybet ettikleri için fasık sayılırlar, yani güvenilirliklerini yitirmişlerdir. Ama hemen ardından da bir parantez açıyor, diyor ki maalesef toplumda bu konuda genelde bir gevşeklik var. Kesreti itiyattan emri gıybette halk tesahül edip,
Yani özetle, bilgi kimden gelirse gelsin, kaynağını, niyetini sorgula, arada bir husumet var mı bak, emin değilsen yargını ertele, sürekli dedikodu yapanlara zaten kulak asma.
aynen öyle, otomatik pilota bağlamamak lazım.
Anladım. Peki tüm bunlara rağmen içime yine de olumsuz bir düşünce yerleşmeye başlarsa, hani o işaretleri hissetmeye başlarsam, pratik bir panzehir var mı? O anda ne yapabilirim?
Var var. Kaynağın önerisi çok ilginç ve bayağı proaktif bir yöntem aslında.
Merak ettim.
Hakkında olumsuz düşündüğün kişiye karşı tam tersi yönde davranmanı tavsiye ediyor. Ona karşı ilgini, alakanı arttır diyor. Müraatında ziyadelik edip ve onun için iyilik duası et, ona hayır ile dua edesin.
İlginç. Neden peki?
Mantığı şu, senin bu bilinçli olumlu davranışın sana o kötü düşünceyi fısıldayan şeytanı kızdırır, öfkelendirir ve uzaklaştırır. Çünkü şeytan anlar ki sana vesvese verdikçe sen tam tersini yapıp daha çok iyilik yapacaksın. O yüzden bir daha sana o tür düşüncelerle gelmekten çekinir diyor.
Vay canına, bu adeta bir psikolojik karşı hamle gibi. Negatifi pozitifle püskürtmek. Çok etkili olabilir gerçekten. Peki, bir adım ileri gidelim.
Birinin hatasını artık zan değil de kesin olarak öğrendim diyelim. Elimizde delil var, hüccet var. O zaman ne yapmalıyım?
Kaynak bu durumda o kişiyi uyarmayı, ona nasihat etmeyi öneriyor. Ama nasıl? İşte burası çok çok önemli.
Nasıl?
Diyor ki, uyarıyı bir kere gizlice yap, başkalarının yanında değil, sırren ona nush eyle ve nazikçe yap. Ama asıl kritik nokta niyetin.
Niyetimiz ne olmalı?
Sakın ha diyor, sakın bunu, onun o hatasını, eksiğini bilmekten gizli bir keyif alarak yapma. Ona üstünlük taslayarak, hani ben senden daha iyiyim der gibi, aynı tazim, aynı tahkir ile bakıp üzerine yücelenesin yapma.
O zaman niyet ne olacak?
Niyetin samimiyetle, içtenlikle onu o yanlıştan kurtarmak olmalı. Hatta diyor ki kendi ahlakında, kendi dininde bir eksiklik olsa nasıl üzülürsen, onun bu durumu içinde aynı içten üzüntüyü, hazin olmalısın, hissetmelisin.
Çok derin bir empati seviyesi.
Evet, hatta şunu da ekliyor, o kişinin senin uyarın olmadan kendiliğinden o hatayı bırakmasını, senin uyarınla bırakmasından daha çok istemelisin. Eğer bu niyetle, bu hassasiyetle yaklaşırsan, işte o zaman nasihatin gerçek anlamda yerine ulaşır diyor. Yani nasihat ederken bile müthiş bir alçak gönüllülük ve empati gerekiyor.
Bu nasihat anlayışımıza gerçekten farklı bir boyut katıyor. Üstünlük taslamak değil, gerçekten yardım etme niyeti. Peki bu suizannın, yani bu olumsuz varsayımların başka bir sonucu, başka bir tehlikesi var mı? İnsanı nereye sürükler bu durum?
Var evet, kaynak suizannın genellikle bir sonraki daha da tehlikeli bir adıma yol açtığını belirtiyor, tecessüs.
Tecessüs o ne demek?
Merak edip gizli halleri araştırmak, kusur aramak, özel hayata burnunu sokmak demek. Süreç genelde şöyle işliyor diyor. Kalp bir kere kötü zanla dolunca bununla yetinmiyor, şüphesini doğrulamak istiyor, tahkiki ister.
Emin olmak istiyor yani.
Evet, işte bu istek de kişiyi, o insanın gizli hallerini, özelini araştırmaya itiyor, mahremiyetini kurcalamaya başlıyor. İşte bu tecessüs de Hucurat Suresi on ikinci ayette yasaklanmış. Vela tecessesu.
Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın.
Aynen, kaynak tecessüsü çok çarpıcı tanımlıyor. Allah'ın örttüğü kusurları açığa çıkarmaya çalışmak. Ittila-i mesaviyeye tecessüs ile vasıl olur, o ilahi örtüyü yırtmak, hetki sitre erer anlamına gelir diyor. Halbuki o kusurlar gizli kalsaydı, araştıran kişinin hem kalbi hem de dini için çok daha iyi, daha ziyade selamet var idi olacaktı.
Yani suizan sadece bir düşünce hatası olarak kalmayıp bizi başkalarının mahremiyetini ihlal etmek gibi daha büyük bir yanlışa kadar götürebilir.
Kesinlikle. Birbirini tetikleyen adımlar bunlar.
Gerçekten üzerinde durup düşünmemiz gereken çok nokta var.
Şöyle bir toparlarsak, bu kaynaklar bize sadece ağzımızdan çıkanların değil, kalbimizdeki yargıların bile, o içimizdeki fısıltıların bile bir ağırlığı olduğunu, bir sorumluluğu olduğunu hatırlatıyor.
Evet, çok doğru.
Ana mesajlar şunlar gibi duruyor. Birincisi, gelip geçici düşüncelerle kalpte kök salan yargıları iyi ayırt et. İkincisi, başkalarının içini bilme konusunda haddini bil, yani alçak gönüllü ol. Üçüncüsü, şüphe duyduğunda hemen yargılama, araştır ya da en iyisi yargıyı askıya al.
Aynen.
Dördüncüsü, delilsiz kötü zannın manevi ağırlığını unutma, kan ve mal gibi haram kılınmış. Beşincisi, içindeki olumsuz hisleri fark et ve onlara bilinçli olarak olumlu davranışlarla, ilgiyle, duayla karşılık ver. Şeytanı kızdır yani.
Güzel özet.
Altıncısı, birini uyarman gerektiğinde bunu asla üstünlük taslayarak değil, derin bir empati ve yardım niyetiyle gizlice ve nazikçe yap. Ve son olarak, dikkat et, olumsuz varsayımlar seni başkalarının gizlisini araştırmaya, yani tecessüse itmesin. O kapıyı hiç açma.
Kesinlikle. Temelde yatan prensip şu aslında. Bilmediğin konuda hüküm vermekten kaçın ve insanlara varsayılan olarak iyi niyetle, yani hüsnü zanla yaklaş. Bu, hem bizim kendi iç huzurumuz için hem de etrafımızdaki insanlarla daha sağlıklı, daha saygılı ilişkiler kurmak için gerçekten zamansız bir öğüt sunuyor. Başkalarının iç dünyasına dair yargılardan kaçınmak bir nevi kendi iç dünyamızı da korumak anlamına geliyor aslında.
Ve size, dinleyicilerimize, üzerinde düşünmeniz için son bir soru bırakalım o zaman. Kaynaklar, başkaları hakkında ne düşündüğümüzün, kalbimizdeki yargıların bile ne kadar önemli olduğunu bu kadar vurguluyor. Peki ya kendimiz hakkındaki olumsuz düşüncelerimiz? Zihnimizdeki o acımasız iç eleştirmen, özellikle de somut, gerçekçi delillere dayanmıyorsa, kendimize yönelttiğimiz o yargılar, o acımasızlık da bir tür kalben gıybet. Kendimize karşı bir suizan sayılabilir mi acaba? Ne dersiniz?